Yani etten olan bir madde bilgisayar gibi olabilir?
Bir hard disk değil de canlı, ıslak bir yapı.
Peki nasıl canlı bir dokudan yani etten olan bir madde bilgisayar gibi olabilir?
Eğer transistörleri alıp nöronları birbirlerine birleştirir gibi beynin modelini çıkarırsak, beynin hangi bir boyutta bir bilgisayar gibi olabileceğini tespit edebiliriz. Bu bilgisayar binlerce megawattlık elektrik tüketirdi. Bu enerjinin elde edilmesi için de bir nükleer santral gerekirdi. Aynı zamanda çok sıcaktır çünkü elektrik üretir. Bu bilgisayarı soğutmak için bir nehire ihtiyacınız olur. Eğer küçük bir şehir büyüklüğünde bir bilgisayarım olsaydı, nehirden gelen su ve bu dev bilgisayara enerji üreten bir nükleer santral. İşte hepsi bir arada bir beyin olurdu. Fakat beynimiz binlerce megawatt harcamaz. Sadece 20 wattlık enerji harcar. Bir şehir büyüklüğünde değil, sadece bu büyüklükte. Bu nasıl mümkün olabilir? Öncelikle beyin bir bilgisayar değil. Önceleri beyni bilgisayar gibi düşünürdük ama artık böyle düşünmüyoruz. Beyinde ne pencereler, ne Pentium çipler, ne programlama, ne de alt programlar var. Peki o halde beyin nasıl çalışır? Beyin bir öğrenme makinesidir. Beyin öğrendiği her konudan sonra kendini düzenler. İşte dijital bilgisayarların bile yapamadığını beyin böyle yapar. Bugün dizüstü bilgisayarınız dün olduğu gibi yine aptal. Hatta bir önceki gün olduğu gibi aptal. Dizüstü bilgisayarınız asla daha zeki hale gelemez. Fakat beyniniz bunun hepsini yapar. Sürekli yeni şeyler öğrenir. Bu nedenle beyin tam anlamıyla bir bilgisayar gibi değildir. Beyin düzeni bambaşkadır. Bu nedenle bilgisayarın beyin gibi olabilmesi için ancak bir şehir büyüklüğünde olması gerekir.